Arkadaşlar, bugün Zeynep'e büyük bir tuzak kuracağım ve bunu takipçilerimle beraber yapacağım. Önce şu midyeyi altın rengine boyayalım ve şuraya gömelim. Bunlar bizi takip eden dört şanslı kişi. Onlar da videoda çıktı. Gerizekalı Zeynep uyuyor. Uyan lan Zeynep, salak.
Ya abi ne yapıyorsun gerizekalı? Salak mısın? Niye vuruyorsun?
Lan salak salak uyuma. Kalk. Bak insanlar bizim bahçede gömü arıyor. Gömü varmış, git.
Aa abi gerçek mi? Hemen gideyim de çıkarayım onları. Bak abi ben de şey aldım.
Zeynep bak buraya kaz, belki bir şey bulursun.
Anam abi bak bir şey buldum. Galiba bir şey altın buldum abi. Hemen alayım onu. Sus tamam mı? Ses etme. İnsanlar görürse elimizden alır. Hemen gidelim eve.
Lan Zeynep bu halde ne? Şerefsize bak, para buldu hemen değişti.
Para insanı değiştirir derler aslında. Ben hiç değişmedim.
Lan Zeynep, yeri süpürüyorum, görmüyor musun? Neden çekirdek atıyorsun?
Sus lan fakir karı. Bana bak senin maaşın ne kadarsa zam yaptım. Bundan sonra daha iyi süpür tamam mı? Gerizekalı.
Gel lan buraya, seni mahvedeceğim şerefsiz kız.
Arkadaşlar, annem galiba Zeynep'i dövüyor. Bir bakalım ne yaptılar. Ana, bu da ne?
Kızım al, üzerine örteyim. Ay canım kızım, ne de güzel altın bulmuş. Masaj edeyim seni kızım.
Anne git bana hemen su getir. Susadım.
Kızım al, taze su getirdim.
Teşekkür ederim. Çekilebilirsin hizmetçi.
Kızım bak sana çok güzel yemekler yaptım kendi ellerimle. Ye ye karnın doysun. Kızım bu arada şu altını bozduralım mı artık?
Anne onu bence eritelim, parça parça bozduralım, olur mu?
Kızım bu koku da ne? Sanki yemek kokuyor.
Evet anne, midyeden geliyor koku. Şu altından geliyor. Bir altını kaldıralım.
Anne bak, bu Zeynep dolandırıcı. Sana bilerek böyle işkence yaptı.
Lan şerefsiz kız, gel lan buraya, seni döveceğim.
Arkadaşlar biri bana tuzak kurdu ama bilmiyorum. Şimdi annem beni dövmeye götürüyor. Lütfen yorumlara kimin tuzak kurduğunu yazın. Ayrıca uzun videolar paylaşıyoruz. Alttaki bağlantıya dokunarak uzun videolar izleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Lütfen uzun videomu beğenin.